Sayın Başkanım. Estağfurullah Sayın Başkanım. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Sağ olun.
Abi geniş çalışalım mı?
Hadi geçelim Sayın Valim. Gel gel, ben geldim şimdi. Bir dakika oldu Sayın Valim. Ne haber? Ya böyle geldik şimdi.
Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Zonguldak'ta Genel Maden İşçileri Sendikası'nın organize ettiği kahvaltı programında kamuda istihdam edilen maden şehidi aileleriyle bir araya geldi. Kozlu ilçesindeki bir restoranda gerçekleştirilen programa Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Genel Maden İşçi Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil, Genel Başkan Yardımcısı İsa Mutlu, Genel Sekreter Yener Aslanboğa, Genel Mali Sekreter Yalçın Yiğit, Genel Teşkilatlandırma ve Eğitim Sekreteri Tayfun Demir, Maden Şehitleri Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Rıza Kılıçarslan, eski dernek başkanı ve onursal başkan Çetin Yiğit ile maden şehidi aileleri katıldı.
Ne yapalım? Hazır mısınız? Başlayalım mı arkadaşlar?
Başkanım konuşmayınca mı alıyoruz?
Genel Maden İşçi Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil açıklamasında yakın zamanda maden şehidi yakınlarına tanınan istihdam imkanında bizlere destek veren Başkanımız Ergün Atalay ve siyasilere teşekkür ediyorum. Bizler yıllardır bedel ödemiş insanlarız. Büyük sıkıntılar çektik. Kamuda bizlere sağlanamayan haklar sonunda bizlere verildi ve sizler de bu bedel ödemişliğin karşılığını aldınız. Tabii ki bir canın bedeli bu değil ama ne yazık ki hayat devam ediyor. Ben hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.
4 Aralık Madenciler Günü vesilesiyle bugün burada maden şehitleri yakınlarımızla bir organizasyon düzenledik. Sayın Genel Başkanım ve Sayın Valim bugün bu organizasyonda bizleri teşrif ettiler, bizlerle beraber oldular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii yakın zamanda geçen maden şehitlerinin yakınlarına tanınan kamuda iş imkanını sağlayan, bizlere bu konuda destek veren başta Türk İş Başkanımız Sayın Ergün Atalay ve siyasilerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Bizler yıllardır bedel ödemiş insanlarız. Büyük sıkıntılar çektik. Kamuda bize sağlanamayan haklar sonunda bizlere verildi ve sizler de bu bedel ödemişinin karşılığını aldınız. Tabii ki bir canın karşılığı bu değil ama sonuçta hepimiz bir iş yapıyoruz. Bu işin içinde de ne yazık ki iş kazaları sebebiyle arkadaşlarımız hayatlarını kaybediyor. Ben çok da sözü uzatmayacağım.
Maden Şehitleri Dernek Başkanımız Rıza Bey, Onursal Başkanımız Sayın Çetin Bey, Genel Başkanımız ve Sayın Valimiz sizlere bir selamlama konuşması yapacak. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Zonguldak Maden Şehitleri Aileleri Yaşatma Derneği Başkanı Rıza Kılıçarslan, kayıplarının ardından sağlanan desteklerin acıları bir nebze hafiflettiğini vurgulayarak emeği geçen herkese teşekkür etti.
Sayın Türk-İş Genel Başkanım, Genel Maden İş Sendikası Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, şehit madenci aileleri, hepiniz hoş geldiniz. Bizim en büyük tesellimiz bu yasanın çıkmasıydı. Bir nebze olsun acılarımızın dinmesiydi. Bunda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum ve hepiniz hoş geldiniz.
Derneğin Onursal Başkanı Çetin Yiğit ise istihdam edilen yasa ile 1204 maden şehidi yakınının kamuda istihdam edildiğini ifade etti.
4 Aralık Madenciler Günü vesilesiyle tüm madencilerin, vefat eden madencilerimizin mekanları cennet olsun. Ailelerine tekrar sabırlar diliyorum. Sayın kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi maden şehitleri aileleri yasası için hep beraber mücadele ettik. Hepimiz buradayız. Gözlerinizden acımız hep beraber yaşadık. Ama bugün çoğu arkadaşımız bu yasadan dolayı mutlular. Herkes işbaşı yaptı. Burada gönül isterdi ki bütün arkadaşlarımız hepsi burada olsaydı ama her kurumdan ikişer kişi temsilen buraya getirmek zorunda kaldık. İnşallah bir dahaki organizasyonumuzda hep beraber olacağız. Ben bu yasanın geçmesinde emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Çalışma Bakanımıza, milletvekillerimize, Türk İş Genel Başkanımız Ergün Atalay'a, Genel Maden İşleri Genel Başkanımız Hakan Yeşil'e, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Burada kamuya atanan arkadaşlarımızın listesini okuyacağım. Müsaade ederseniz. Şu ana kadar kamuya 1204 tane arkadaşımız yerleştirildi. Zonguldak'tan 626 kişi, Amasya 76 kişi, Yozgat 25 kişi, Manisa 122 kişi, Samsun 2 kişi, Aydın 2 kişi, Bartın 49 kişi, Bolu 15 kişi, Kütahya 70 kişi, Ordu 1 kişi, Tekirdağ 18 kişi, toplamda 1204 arkadaşımız kamuda istihdam edilmiş oldu.
Kaç kişi başkanım? 200, 300 dediler. 1200. Başlarken bin o kadar.
Şu anda 35 tane arkadaşımızın da işlemleri SGK tarafından devam ediyor. Bunlar da inşallah en kısa zamanda kamuya atamaları yapılacak. Ben bu vesileyle tekrar emeği geçen herkese sizlerin adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanımız Ergün Atalay, sizlerin maden şehitleri aileleri hiçbir zaman unutmayacak. Dualarımız hep sizinle olacak. Aileler olarak her daim yanınızda olacağız. Saygılar sunuyorum.
Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay da Zonguldak her zaman benim yanımda ve arkamda duruyor. Ben de sizlerin her zaman yanınızda olmaya çalışıyorum. İyi günde de kötü günde de bir aradayız. Hayat böyle.
Siz bir avuç kömür için bir ömür verenlersiniz. Bu konuda herkes elinden geleni yaptı. 1200 lira çıktı sayı, öleni hiçbir şeyi geri getirmez. Bu istihdam bir nebze geride kalan ailenin ekonomik koşullarının düzelmesine bir nebze vesile olur. Bu ülkede kim bakanlık yapacaksa madeni bilecek. Hele sendikacılar madeni hiç bilmeden sendikacılık yapamayacaklar. Yapamazlar zaten. Ben Türk İş Genel Başkanı olduğumda Adapazarı'na rahmetli annemin yanına gittim. Ardından maden ocağına girdim. Sonra Türk İş Genel Merkezi'ne gittim. Hakan kardeşimizin ekibiyle birlikte yaptığı çalışmalarda bize ne düşüyorsa yapmaya gayret ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak benim için bir keyif, çok zor bir meslek. Allah hepsinin yardımcısı olsun diye konuştu.
Maden şehitlerinin değerli aileleri, değerli hanımefendiler, değerli çocuklar. Çetin Başkan her ortamda ben ne zaman Zonguldak'a gelsem iyi gün oluyor, burada oluyor. Zor gün oluyor, burada oluyor. Zonguldak benim hep yanımda, arkamda duruyor. Ben de Zonguldak'ın yanında durmaya gayret sarf ediyorum. Yani nerede bir sıkıntı, bir problem olduğu zaman ben evvela Adapazarlıyım, oraya gidiyorum. Ondan sonra geldiğim yer benim Zonguldak. Onun için uzun zamandır iyi günde de kötü günde de yaşam böyle bir iş. Yani hep yukarı çıkış yok. İyi günde var, kötü günde var. Siz bir avuç kömür için ömür verenlerin ailelerisiniz. Bir haksızlık vardı. 10 sene süren bir haksızlık vardı. Çetin anlattı, Sayın Başkan Hakan Bey anlattı. Elinden geleni herkes yaptı. Şimdi neticede de işte onu sordum demin Hakan Bey'e başlarken 600'den başladık. Şimdi zannediyorum 1200 oldu. Yani bu kimse öleni geri getirir mi? Getirmez. Ne olur? Bir nebze nefes almaya, bir nebze onun ailesinin ekonomik koşullarının bir nebze düzelmesine sebep olur. Onun için ben zaman zaman ifade ediyorum. Bu ülkede, dünyanın her yerinde diyorum ki birisi bakanlık yapacaksa kim? Enerji Bakanı madeni bilecek, Çalışma Bakanı madeni bilecek, Maliye Bakanı madeni bilecek. Hele sendikacılar madeni hiç bilmeden, aşağı girmeden hiç sendikacı falan yapmayacaklar, yapamazlar zaten. Onun için her seferinde anlatıyorum. Ben Türk İş Başkanı oldum. Adapazarı'na rahmetli anneme gittim. 3 saat sonra madene girdim. Akşam gittim Türk İş'e. Onun için bu ülke hepimizin ülkesi. Laz'ın da ülkesi, Manav'ın da, Kürd'ün de, Roman'ın da, Abazan'ın da, Çerkez'in de. Onun için bu ülkenin kıymetini bilmek lazım. İşte etrafımız ateş çemberi yanıyor. Onun için burada birlikteliğini bu bölgede Hakan kardeşim onun yönetimiyle beraber Nerede mesele varsa bize aktarma, biz de gücümüzün yettiğini yapmaya gayret sarf ediyoruz. Ben onlara da özellikle Çetin Başkan'a da bu meselede bizi de ortak ettikleri için teşekkür ediyorum. Sayın Valim ailesinden bu sabah bir yere gelecek. Sabah bizden kahvaltı yapma buraya geldi. Şahsına da teşekkür ediyorum. Sizlerle imkan olsa da beraber olalım. Sizlerle beraber olmak benim için bir keyif. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Yani zor bir meslek. Allah kolaylık versin. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Söylenecek çok şey var da bir şeye gerek yok. Dışarıda arkadaşlara konuşuyor. Teşekkür ederim.
Vali Osman Hacı Bektaşoğlu da maden şehidi aileleriyle bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti ifade ederek, ülkemizin kalkınmasında, gelişmesinde en başta madencilerimizin büyük emekleri vardır, canları vardır. Madencilerimiz için ve onların aileleri için ne yapılırsa azdır. Şehit madenci ailelerimizin istihdam hakkına kavuşması çok önemli bir konuydu. Hemen hemen tamamlandı. Ergün Bey ve Hakan Bey başta olmak üzere emek veren herkese teşekkür ederiz. İşe yerleşenlerin, ailelerin mutluluğu üzerinde Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, emeği geçen tüm yetkililere teşekkür ediyoruz. Ebediyete intikal eden tüm madencilerimizi rahmetle anıyor, sizlere uzun ömürler diliyorum dedi.
Türk-İş Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay, GİMİS Genel Başkanımız, çok değerli yöneticileri, Şehit Madenci Aileleri Dernek Başkanımız, Konfederasyon Başkanımız, çok kıymetli şehit madenci aileleri, çok kıymetli evlatları, torunları, çok kıymetli basın mensupları, hepinize hayırlı sabahlar. Burada bugün Sayın Başkanım, Türk-İş Genel Başkanım, Sayın Başkanlarım ve şehit aileleriyle, şehit madenci aileleriyle bir arada olmaktan çok mutluyum. Biz tabii bir aileyiz. Tabii şunu her zaman ifade ediyoruz. Bu ülkenin büyümesinde, kalkınmasında, gelişmesinde en başından itibaren madencilerimizin büyük emekleri vardır, alın teri vardır, canları vardır, terleri vardır, kanları vardır. Ve bu ülkede yetişen herkeste onların emekleri vardır. Dolayısıyla madencilerimiz için ve onların aileleri için ne kadar ne yapılırsa azdır. Az önce başkanım çok güzel ifade ettiler. Tabii şehit madencilerimizin ailelerinin istihdam hakkına kavuşması çok önemli bir konuydu ve hemen hemen tamamlandı. Çok az kişi kaldı bildiğim kadarıyla. Tabii bu konuda Sayın Genel Başkanımız Ergün Atalay Bey, GİMİS Genel Başkanımız, tabii bu konuda emek veren herkese çok teşekkür ederiz. Bu mutluluğu madenci ailelerimizin yüzünde, onların yakınlarının yüzünde, işe yerleşenlerin yüzünde her zaman görüyoruz. Tabii bunu sağlayan Çalışma Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza, siyasilerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz her zaman madencilerimizle bir arada olmaya çalışıyoruz ve her zaman bir arada olacağız. Bütün madencilerimizi, şehit madencilerimizi, ebediyede irtihal eden tüm madencilerimizi rahmetle anıyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizlere de sağlık, uzun ömürler diliyoruz. Çok çok memnun burada olmaktan. Tabii Sayın Genel Başkanımız gerçekten bir lider, sendika lideri. İşçi haklarının Türkiye'de sağlanmasında ömrünü vermiş. Zonguldak'ımıza, madencilerimize yok çok yakın. Ama işçi haklarının savunulması, sağlanmasının yanında aynı zamanda bu ülkenin, ülkemizin, milletimizin birliği, beraberliği, dirliği içinde her zaman varlığı hissedilen, her zaman önde olan bir insan ve burada olduğu için de sizlerin, bizlerin yanında olduğu için de kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Program sonunda gazetecilerin asgari ücret konusunda sorularını yanıtlayan Atalay şöyle dedi. Geçinmeyle ilgili insanların sıkıntısı var. Onun için bizim komisyonun hükümetin önüne götüreceği taleplere kulak verirler. Makul rakam gelirse arkadaşlarımız orada olur. DİSK ve Hak İş ile birlikte bugün ortak bir açıklama yayınladık. Rakamdan öte insanın insanca yaşayabileceği ve en azından hayat standartlarına nefes aldıracak ücret olması lazım. Asgari ücrete bir rakam koyarsın. Enflasyon devam ettiği müddetçe asgari ücretin ne önemi ne özelliği var. Asgari ücret bir noktaya gelsin ama enflasyonu da bir an evvel dizginlemeleri gerekiyor. Yoksa alınan asgari ücretin önemi kalmıyor.
Ben 10 senedir anlatıyorum, anlatıyorum. Herkes bildiğini söylemeye devam ediyor. Şimdi kanun gereği 40 senedir asgari ücret temsil noktasında Türk İş yetkili. Şimdi bundan 25 sene evvel asgari ücreti kimsenin falan baktığı yoktu. Kimsenin aklına gelmiyordu asgari ücret. Asgari ücret ne? Hepinizin bildiği gibi belirleme ücreti. Devlet diyor ki bu ücretin altında ücret veremezsin. Yani şeyi de ilgilendiriyor, affedersiniz evlenmeyi, boşanmayı ilgilendiriyor, askerliği ilgilendiriyor. 20 kalemi ilgilendiren asgari ücret bir belirleme ücreti. Ama maalesef öyle bir noktaya geldik ki son yıllarda bu ücret geçim ücreti oldu. Evvelden sayı işte 2 milyon, 3 milyon civarındaysa 10 sene evvel, şimdi Türkiye'nin en büyük sözleşmesi 9 milyon civarında arkadaşımız, insanımız var.
Bunlar genellikle %99'u sendikasız. Asgari ücretin olduğu yerde. Mesela buradaki bulunduğumuz yerde muhakkak asgari ücret vardır. Şimdi burada sendika falan yok. Şimdi temsil niteliğinde 5 tane işveren katılıyor. Hükümetten 5 kişi katılıyor. Maliye Bakanlığı temsilcisi var, Hazine Bakanlığı var, Ticaret Bakanlığı var, Çalışma Genel Müdürü var, İşçi Sağlık Genel Müdürü var, İşçi Sağlık Güvenliği Genel Müdürü var. 15 kişilik bir komisyon. Son 30 senede biz 22 kere Türk İş katılmamış, imzalamamış. İki tanesinde hükümetle beraber imzalanmış. 24, 6 tanesinde müşterek imzalanmış. Şimdi biz aşağı yukarı 3 dönemdir de şöyle bir uygulama yapıyoruz. Komisyon 5 kişilik, 4 tanesi asgari ücretli. Yani 4 tane bu sene bir tane kuaför kızımız var, aşçı bir kızımız var. Gerede'den bir karayolları işçisi var, taşeron işçisi var. Bir de basın mensubu var bu sene. İşte geçen sene enerji işçisi vardı, AVM işçisi vardı. Yani bunların biz birini tanımıyoruz. İşte arkadaşlarımız vilayetlerden buluyorlar. Onlar geçen sene şöyle bir uygulama yaptılar. Onlar oturuyorlar, karar veriyorlar. Geçen sene şöyle bir ifade kullandılar. 18 bin lira olsun, yılda iki kere olsun imzaladılar. Bizim Ramazan Bey ülkeyi yönetenlere Çalışma Bakanlığı'na götürdü. Sonra işte ben Sayın Cumhurbaşkanı'yla konuştum. 16.300 liraydı, 17 bin oldu. Dedik biz 18 bin yılda iki kere olsun. Katılmıyoruz. Şimdi bundan bir ay evvel 20 Ekim'de 150 bin kişinin katıldığı Ankara'da büyük miting yaptık. Zonguldak'tan da zannediyorum 35-30'un üstünde arkadaşımız oradaydı. Asgari ücreti bir kardeşimize söz verdik, konuştu. Emeklimize söz verdik, konuştu. Taşeron işçimize söz verdik, konuştu. Kamu işçisine söz verdik, konuştu. Şimdi bu sefer de uygulama devam ediyor ama bunu yaparken de işte Dünya Bankası, Merkez Bankası, işverenler, partilerimiz rakam açıklıyor. Bizi de diyorlar ikide bir ya bir rakam söyle, bir rakam söyle. Şimdi ben komisyonda değilim. Rakam söylemesi gereken komisyondaki arkadaşlarımız, rakam söylemesi gereken komisyondaki arkadaşlarımız. Onlar da salı günü saat 2'de Türkçe toplantı yapacaklar, 4'te bakanlığa gidecekler. Zannediyorum bir ilk toplantıda evvela işveren ne söylüyor rakamını söylesin. Hükümet ne söylüyor rakamını söylesin. Ondan sonra işçi tarafı da rakamını söyler. Dünyanın neresinde var? Mesela bir iş yerine girerken ben bunu istiyorum diye giremezsin. Patron ne veriyorsun soracaksın, çalışıp çalışmayacağımızı söyleyeceğiz yahut katılıp katılmayacağımızı. Bu ücret kabul edilir bir ücret değil 17 bin lira. Emekli 12 bin lira para alıyor. Hiç kabul edilir bir ücret değil. Şimdi kamuoyunda açıklanıyor. Öngörülen enflasyon mu, yaşanan enflasyon mu? İkisinde kabul edilir bir tarafı yok. Bu benim için ama komisyon karar verecek. İkisinde kabul edilir bir tarafı yok. Şimdi burada Asgari ücretle ilgili öyle bir noktaya geldik ki yani bundan 10 sene evvel emekli asgari ücretten %50 fazla alıyordu. Şu anda emekli asgari ücretin altında alıyor emekli. Yani bu ülkede emekli de bizim insanımız, asgari ücretli de bizim insanımız ama bu komisyon görüşmelerinde işte bize deniyor ya bunlarla ilgili işte grev yapabilir misin? Grevi kendi işçinle yaparsın, üyenle yaparsın. Bunlar bizim üyemizdir, öyle bir imkanımız yok. İşte söyleniyordu bize ya işte miting yapın, konuşturun. Biz 150 bin kişi topladık. Ben şimdi buradan söylüyorum. Partiler toplayamaz 150 bin kişi Ankara'da. Yani ne iktidar partisi ne muhalefet partisi beraber olsunlar toplayamazlar. Öyle bir noktada bu asgari ücretin yukarı çekilmesine ilgili açıklanan şu anda hükümetin açık, hani işte Merkez Bankası'nın işveren örgütlerinin açıkladığı rakamlar kabul edilir bir tarafı yok. Ayıptır, günahtır. Yani bu rakamlar çerçevesinde asgari ücret görüşmeleri olmaz. O konuşulacak, oturacak rakamlar değil. 40 liraydı geçen sene yumurtanın bir kut kolisi. Şimdi 140 lira oldu. Onun için TÜİK'in rakamları yahut açıklanan rakamlar, enflasyon iyi gidiyor, piyasalar iyi gidiyor. Ben onu hissetmiyorum. İşçi hissetmiyor, asgari ücret hissetmiyor, emekli hissetmiyor. Onun için ülkeyi idare edenler dünyanın her yerinde kamu, ülke idarecileri kadını korur, kamuyu korur, emeği korur. Bununla ilgili sıkıntımız had safhada. Yani geçinmeyle ilgili insanların sıkıntısı var. Onun için emeklinin talebine kulak versinler, asgari ücretin talebine kulak versinler. Öyle bir noktaya geldik. Bundan 1,5 sene evvel biz bir kamu sözleşmesi yaptık. Zonguldak başta olmak üzere işlerimizin tamamına yakını çok memnundu. Yer altına %15 üstüne bir zam aldık. Ama aradan 6 ay geçmeden aldığımız zam darmadağın oldu. Şu anda kamu işçisi bile asgari ücret düzeyine geldi. Yani kamu işçisi, 20 senelik işçi, 30 senelik işçi, enerjide var, savunma sanayinde var. Yani bunların aldıkları ücret ortada. Yani onun için ücretle ilgili ülkeyi yönetenler adil paylaşım diye bir şey söylüyorlar. Adil paylaşım evvela işçiye yapsınlar, emekliye yapsınlar, asgari ücretle yapsınlar. Siz çalışan gazeteciler yapsınlar. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, Türk İş kaç rakamının altına imza atmaz? Kaçın altına imza atmaz?
Ama teminden beri sen benden söylüyorsun. Bak buraya verdim ben şimdi.
Bilmiyorum da.
Ha. Sen gene onu söylüyorsun bana.
Bir netlik görev vermem.
Abi bir şey onlar söylesin be evvela kardeşim ben. Yani ben anlıyorum. O haber onu diyorlar bana. Ben bir şey söyleyeyim. Abi onlar evvela bir getirsinler desinler ki komisyon yapacak. İşte anlattım demin. Komisyon diyecek ki biz bunu istiyoruz. Biz onun arkasında duracağız. Onu ben yönetime getireceğim. Onu ben başkanlar kuruluna getireceğim. Hakan Bey burada. Geçen sene komisyon başkanlar kuruluna geldi. Anlattılar taleplerini. O talebi hükümete götürdük. Yani onlar demeden benim resmi görevim yok. Ben Türk İş Başkanıyım. Ben burada onların önünde gitme, onların sıkıntılarından ilgili gayret etme Arzu ediyorum. Onun için DİSK, Hak İş senin bu dediğinle ilgili bir cevap hazırladık bugün. Bunu verdik kamuoyuna.
Program maden şehidi aileleriyle hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.
Tamam, bu kadar ya.
Özhan Bey. Efendim müsaadenizi çekiyoruz.